Merhaba. Olmadı ya. Dur dur bir daha yapacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Hadi söyleyin artık ya. Hadi söyleyin. Söyleyin. Yorumlara yazıyor musunuz bir bakayım. Birisi <laughs> ben bir kere demiştim ya arabayla gezmek, tozmak. Onu yazmış. Herhalde üstümden anlar. Üstümde birazcık dışarılık gibi. Yanlış bildim. Ama çok güzel şey yapacağız. Yorumlarda hep yani kötü şeyler yazıyorlar. Anlamadım ki. Hemen veriyorum. Şimdi söylüyorum size ne yapacağımızı. Bu saatten başlayıp saat 10'a kadar sizle beraber olacağım. <laughs> Ama nasıl yani ne bileyim. Yani sadece sizle beraber olacağım. Bir şey yapmayacağız. Yani bunu da siz çok istemiştiniz. Ne yapıyorsun? Onu çok merak ediyoruz falan diye. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlarım falan var. Gördüğünüz gibi. Yani onları falan izliyorum bazen. Ben de aşağı çıkmıştım da. Geri şey oldu. Annem çağırınca çıktım. Yani onlar akşama kadar kalıyorlar. Ben direkt eve çıkıyorum. Böyle bir şey olmaz ki ya, değil mi? Gerçekten böyle bir şey. Çok sıkıcı değil mi yani? Yani o saate kadar da öyle boş boş duruyoruz. Bu saatte oynuyorlar. Değil mi? Üf, çok sıkıcı. Çok çok. Öğretmenim gördüm yolda. Selam. Öğretmenim. Ben de burada video çekiyorum. <laughs> Evet. Bir de ben en çok istediğim şey tam tersi yapmak. Hani şimdi yapacağım şeylerin zıt anlamlısını yapmak. Dışarı bakacağım. Dışarı bakmayacağım. Oyun oynayacağım. Sıkılacağım. Yani öyle zıt anlamlar. Oturacağım. Kalkacağım. Oturduğum zaman kalkacağım mesela. Öyle. Şimdi mesela canım ödev yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Zıt anlamlısı. Onun yerine ödev yapmak yerine oyun oynayacağım. Evet.
Oynayacağım. Bakacağım. İşte baksanıza, beraber oyunlar falan oynuyor. Göstereyim size. Evet. Gördünüz mü? Bir bakacağım videoyu durdurup. Evet, görmüşsünüz. Görüşürüz. Bay bay.